Değerli arkadaşlar merhaba. Bir e, endeks analiziyle karşınızdayım. Şimdi endeks deyince herkes BIST yüz e, yani X U yüze bakar. E, ama ben endeks deyince X otuz Y vadeye bakarım. Yani e, vadeli işlemler tarafındaki işlem gören grafiğe bakarım. Çünkü asıl olan paranın döndüğü yer e, V I O P tarafıdır. Dolayısıyla kaldıraçlı işlemlerdir. Şu an bin beş yüz yetmiş altı virgül elli seviyesinden e, işlem görüyor. Kritik saatlikte bir e, desteğimiz var idi. Bakın şu beyaz e, trend çizgisi bizim desteğimizdi. Şurada şurada çalışan destek kırılmış durumda. Oraya bir yani bin beş yüz doksan yedi seviyesine onay da alabilir. Sistem sattı arkadaşlar şu anda. E, saatlikte öyle söyleyelim. Peki nereden döner? Arkadaşlar çok hani lafı bulandırmadan ve size bir kılavuzluk etmek açısından bakın şurada bizim tarihi bir zirvemiz var. bin beş yüz yirmi beşlerde. Neden tarihi bir zirve? Görüyor musunuz? Burada geçilemeyen bir zirve. Dönen bir zirve. Burada da yine dön-, geçilemeyen bir zirve. Dolayısıyla sonrasında geçildi, onay aldı ve büyük bir çıkışa başladı, e, endeksimiz. Şimdi bin beş yüz yirmi beş civarı endeksin destek noktası. Şurada net olarak çizmek istiyorum şurayı, izniniz olursa. Evet, çok net çizmişim hatta. E, bin beş yüz yirmi dört virgül elli iki, bin beş yüz virgül yirmi dört, bin beş yüz yirmi dört virgül elli iki. Bu, e, fiyat haftalıkta da günlükte de bizim desteğimiz. Çünkü aşılamayan bir zirveydi bu. Bu zirve nerenin zirvesi? yirmi iki Ocak iki bin yirminin zirvesi arkadaşlar. Sonra, e, pandemi döneminde bir düşüş. Yeşil desteğe kadar. Bu da Nisan ayı, Ağustos iki bin yirmi, bu seksen yedi bin doksan kaç, doksan yedi bin beş yüzleri falan görmüştü sanırım. Orası arkadaşlar. Ee, bu sonra burada Ekim ayında Merkez Bankası'nın faiz arttırmamasından sonra bir, e, geri çekilme oldu. Sonra da işte bakan değişimiyle beraber yoluna devam etti endeks. Sözün özü bin beş yüz yirmi beş önemli, e, benim için bin beş yüz yirmi dört virgül elli iki. Bu kırılırsa, e, geri çekilmenin nereye kadar olacağını kimse kestiremez. Bir de size nacizane, nacizane tavsiyem, e, basit bakın, basit düşünün. Şimdi bakın bir yine vadeli grafiği açacağım günlük.
Endeksi takip etmiyor. Bu arada bakın yani altmış dokuz günlük vadeli şu anda destek noktasında. bin beş yüz yetmiş altı yüz seksen yedi kırıldığında e, sarkmalar oluyor arkadaşlar. Bakın burada kırılmış, burada kırılmış. Tepkiler olacak. Yani e, yukarı da hemen dönmez. Burada kırıldığında bakın tepki, tepki, tepki kırmış. Sonra yine aşağıya. Önemli olan iki yüz günlük ortalamadır her zaman. Şu anda iki yüz günlük ortalamasından çok uzak. bin üç yüz doksan seviyelerinden. Ama bu vadeli BIST yüz değil arkadaşlar. Bunu unutmayın. Yapmanız gereken şey çok basit. X otuz Y vade grafiği açın Matrix'ten ya da idealden. Biz neredeyiz? Mavilim indikatörü var. Bu mavilim indikatörünü kullanabilirsiniz, indirebilirsiniz. Bakın mavilim indikatörü kırmış fiyatı aşağıya doğru. Şu anda e, bin altı yüz kırk dokuz seviyesi mavilim indikatörü e, seviyesidir. Fiyatlar aşağı geldikçe ya da yataya sardıkça tabii indikatör de yavaş yavaş fiyata doğru çekecek kendini. Üzerinde işlemler evet, altında hayır. Bakın ne kadar güzel kırdığında çalışmış. Kırdığında ne kadar güzel çalışmış. Bakın. Görüyor musunuz? Yapmanız gereken X otuz Y vade günlüğü, e, grafiği açın günlükte. Hiçbir şey çizmenize de gerek yok. Mavilim indikatörünü açın. Bakın çalışmış. Dolayısıyla sizin kılavuzunuz olur. Burada çok büyük bir düşüş var. Bakın. Yani şu rally'yi görüyor musunuz? Aynısı hemen hemen. Tabi rally'den sonra da eğer yani Allah muhafaza böyle bir şey olursa da uzun bir dönem yatay piyasadan, testereden söz edebiliriz. Ee, dikkatli olun. Bunun altında işleme girmeyin. Nakitteyseniz bekleyin. Nakitteyseniz ben bekleyeyim diyorum. Bir yatırım tavsiyesi vermiyorum. E, şu an elimde poz da yok. E, yani ben de nakitteyim, bekliyorum. Dediğim gibi yapmanız gereken mavilimin altında işlem yapmamak, mavilimin üstüne çıktığınızda işlem yapmak. Bu kadar basit. Bir de günlükte düşen trend çizmek istiyorum arkadaşlar. Burada bir zirvemiz var. Yatay. Bakın. İkili tepe de diyebilirsiniz buna. bin yedi yüz yirmi iki. Bir de buradan düşen çizelim. Bakın burada tepki çok net. Yani çok net. Daha evvel çizmemiştim ben bunu. Burada yarın için bu bin altı yüz kırk altı virgül altmış bir civarına kadar gelirse, bunun üzerine çıkmazsa yine hemen hemen mavilim civarında bu düşeni takip edebilirsiniz. Bunun paralelini çizelim bakın.
Düşen trend ya, yani paralelini çizebiliriz. Bakalım yani destek noktası bulabilecek miyiz? Şurada bir destek noktası var. Yani şurasını destek noktası kabul edersek bin beş yüz on birli seviyeler. Yani bunun içinde bir salınım gerçekleştirilebilir. Bu şekilde yapabilir arkadaşlar. Mavilimin üstüne çıkmadıkça günlük X otuz Y vade benim e, nacizane görüşüm poz açmamak, işlem yapmamaktır arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. E, umarım size yön hakkında fikir vermiştir. Hayırlı akşamlar diliyorum sizlere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.